Sanırım ya. O kadar nem var yani.
O derece.
Aynen. Nem değil, sıcak var yani. Hangarı aldım ben.
3 kişi mi var lan sadece?
Var var, adam var.
Biri bizim önümüze indi direkt.
Vurursun ya. Bir silah verirse.
Yeleğim burada şey var. KNT istiyorsan. Yeleğim yok benim.
Valla ben renk bırakmışlar. Burada bir var en kötü.
Alayım ya, hiç yok. Şurada olabilir bak çocuk. Oraya doğru geliyordu.
Ben de buraya doğru indirdim gördün mü? Boş.
Da biraz daha arkaya gitti artık.
Bomboş ya, bu ne?
Ya burada burada koşuyor. Sargana pik.
<laughs> İlkini göremeden öldük.
<laughs> İki daha olması lazım ya.
Var öbür tarafta. Güzeldi.
Çatıya çıkıyorum ben buradan.
Ya sanki gördüm. Oğlum bir sağa ya da sola git lan.
Alt üst.
Badili.
Çatıda mı altta mı?
Alt alt alt. Göreceksin zaten ya, çektim agrosunu. En kenarda. Ne desem de. Öldü. Babicikler.
Roket attım buraya.
8 getireceğim sana.
Alırız ya. Altı verebilirim.
Tamam.
Bana bir uzatılmış lazım sadece.
Karşısı bayağı doluydu.
Gidelim gidelim. Bunu yapalım bence oraya. Bir tane tomaçım eksik.
Bir dikey var. Lootlara bak gel şu turuncu. Bir araba çekeyim geleyim. Bulamadıysan en alt. En altta olması lazım.
Aldım aldım. Çıkartırım ya şu an. Bir avugum eksik, o da çıkar birazdan.
Avuk var orada, orada var avuk. Attım ben oraya.
Hadi da var mı? Tutmadım ya.
Yanında olması lazım direkt. Oraya bir yere attım da. Nereye attım acaba?
Buldum buldum.
Ha burada var.
Attım sana şey tomaçını.
6 istiyor mu 6?
Buldum. Var. Aldım. Haydi let's go.
Sağ taraf da dolu ha bu taraf.
Güleceğim ya oraya kadar.
Sol da dolu.
Umut ne var Umut? Ha sağda şurada çok açıktı ama sıkmayacağım. Şeye girdi, kulübeye girdi.
Markımda.
Aynen.
Ne yapıyor la o?
Hadi bir canı var.
Aga bana başka bir yer atıyor.
Döndüm arabaya ya, buranın devamını.
Çok uzaktan bir yerden atıyor ya.
GS satıyor çocuk, şuradan çıkıyor.
Arka tepe bak şurası atıyor şurası.
Oğlum şurada lan adam, şuradan sıkıyor. Ay niye oradan biri ateş ediyor lan?
Vadeli.
Vuracağım onu.
Öldü. Öldü öldü vurdular onu.
Ne alaka lan o çocuk orada?
Tekeri alacak.
Nereden alıyor? Sağ teker mi sıkıyor?
Bilmiyorum ki. Sesi gelmiyor.
Kanka o sarıdan sıkıyor. Sarıya doğru sıkabilirsene bir.
Yok.
Evet ben orada bir 3.
Şu taraftan sıkıyor bence. Markım.
Oğlum ne oluyor lan?
Markta biri. <laughs> Sen mi yedi?
Ha? Atacağım sen şunu. Oğlum bu araba neresini göremiyor ki?
Araba hızlan artık. Bildiğinden değil ya, rastgele sıkıyor işte, kafana geliyor mermi. Yüzüyor kanka çocuk.
Ben sana dedim oradan biri atıyordu ya. Ulan bırak.
Madili. İki kişiler. Bunlar bot mu lan?
Kanka bilmiyorum. Bot olmayabilir ama hani bot hangi anlamda sorduğuna bağlı.
Öyle. <laughs> Yapay zeka demek istedim.
Oğlum yok lan, ölmüyor, gitmiyor mermi çocuğu. Ne yapıyorlar lan?
Suyun altında keşif yapıyorlar galiba. Biri Linux almış.
Çıkanları öldürelim ya. Sarıdaki lavukları.
Hala oradalar mı ki onlar?
Bence oralardalardır.
Şu kayadan bakacağım. Bir şey görünmüyor ama.
Oğlum bir tanesi de burada ya. Görmüş olabilirim. Anlamadığım gameplay'ler gerçekleştiriyor çocuklar. Şurada bir tanesi benim kayaya koşuyor.
Arabaya geleceğim.
Abi böyle. Acele etme bence ya. Kanka niye buraya koşuyorlar ya? Kafayı yersin. Birini aklamadan çok zor oyun.
O ne?
Diğeri de sağ altta oynuyordu.
Can basacak o da.
Oynar diye de direkt sağ altta.
Bu arabalar benim niye durmuyor ben anlamıyorum ya.
O bu taraftan sıkmadı mı sana o?
Aynen, biri orada, diğeri de arkadaşı buraya koşmuş. Bak koşuyor. Hadi aldım tamam.
Kayadaki değildi herhalde.
Yok, kayadakiydi. Bu onun arkadaşı.
Gözükmüyor çocuk ya.
Ona sıkıyor bu arada sanki.
Büyük ihtimal. E hadi kanka pick up.
Senin akı çekti. O başka. Bunlar ne oğlum? Ha koşuyor. Hele. Senin sağın dolu. Tenteler dolu. Koşuyor bak.
Mermi bitti ya.
Hı. Ya arabayı aldı rezle ya, boşver. Buranın sonu gelmez.
Koşarken KNT ile vurmazsa inşallah.
Vuramaz vuramaz. MK'dan korkuyorum biraz da.
Bu mesafeden.
Bu ne oluyor kanka?
Oğlum bunlar ne yapıyor la? <laughs>
Orada orada. Bunun da bir arkadaş vardı da nerede bilmiyorum. Fishing olabilir.
Adamlar Butterfly'de oynar gibi geziyorlar ya.
Solo hemen böyle işte.
<laughs>
Solo'da böyle işte 30 tane planör geliyor. Bir yanda adam koşuyor. Ya oğlum adam arabası var şurada yanda.
Allah'ım yarabbim. Burada kimse yoktu. Birden 50 kişi toplandı ya.
Ha sorma.
Bir de adam senin tam rotate attığın yerde çıkıyor ya kayada. O da bir ayrı şey.
Araba varken orada niye kayaya gider ki? Koşar.
Ne kadar var? Bir dakika. E nerede vardı ya oda? Gizli oda.
Şurada var bir tane.
Şurada vardı. Bundan ayrı yok herhalde aşağıda.
Yok.
Hala oradalar.
Kanka bunun tipler ne, gözünü seveyim. Bunlar ne? Bunlar bu arada senin gördüklerin değil de ilk başta. Benim loot'a gidiyorlar ya. Doymadılar, doymadılar.
Uyarlar mı?
37 fazla bu arada. Ben başka bir yere ineceğim herhalde. Araba var mı fazla?
Yok ya, bence yine oraya. Bunları vurmaya çalışayım ben iyi.
Umut hoş geldin bu arada. 14 ay kutlu olsun. Aleykümselam canım benim.
Bir daha loot yapmakla uğraşma diye diyorum ama sen biliyorsun. Mem diyorsan başka yere gideyim.
Yo vur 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 kafasına. Geldim. Mark'tan araba. Oğlum çok adam var. 36 helal mi? Eksiltelim.
Direkt HS atıyor ya arkadaş.
Biri markımda.
Biliyorum biliyorum. İki saniye değil mi?
Diğeri de onun yok, aynı yerde değil. Şimdi birleşiyorlar. Şimdi birleştiler, ikisi de burada. Ben kendi lootuma gidemiyorum.
Hiç kaçırmıyor ya arkadaşlar.
Benim arabanın patladığı yerde değildi ama değil mi benim loot? Birini aklarsan çözerim.
Senden haberleri yok.
Yok da işte paraşüt sesine bakacaklar.
Double pick atıyorlar.
Koşuyor.
Bir de hitli bir canı var. 17. Helal. Öbürü de bir can, öbürü de bir can. <laughs>
Eline sağlık.
Adamlar seni görmüş lan. Da sesi mi duydu?
Yok görmedi. Sesi duydu, sesi duydu. Oh, loot.
Eksi yok mu ya? Kit lazımsa kit var.
Var var. Çok var.
Hadi go.
Geldim.
KNT'yi reloadlamamışım ya. Şunu sürsene bir reloadlayayım.
Heh. Solda araba. Yanlış mı dedim lan?
Uçak bence o. Araba mı? Planör planör.
Kanka ineceğiz şuna ya.
Oğlum ne kadar seviyorlar.
Hadi lan.
Aa öldü öldü öldü.
Güzel.
Öldü <laughs> öldü. Devam et, öldü.
Sür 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 sür. İçine sürebilirsin. Burak direkt ya. Aradan çıksın aynen.
Bir kişiden var.
Bir kişi daha var. O da hit yemiştir, hit yemiştir.
Direkt sürüyorum ha. Hiç durmayacağım.
Öldü. Bunu doldur.
Burada bir takım daha olması lazım, evet. Sıkıyordu zaten.
Yıldayım.
Siz öyle bizi darlarsınız ha 2 saat.
Aldım bu arabayı.
Drop var. Southwest. Bir attım buraya. Kampa dolu olması lazım ya. Oradan sıktılar diye duydum ben ama. Şurada bir sürü smoke var. Markam.
Şu arkada mor bir tane araba var. Bak bu airdrop falan da var burada. Bunu almaya gelmiş olabilirler.
Alalım.
Ama yemişlerdi de bence bırakmışlardır da bir şeyler.
Ne tarafta? Bir dolu sağ taraf.
Droplar burada. Ha, fight var sağda.
Gördüm droplara.
Araba geliyor.
C4 var.
Bizim bıraktığımız yerden doğru araba geçiyor.
Bir de patlayabilir mi aslında oraya da?
Ha, yok ya, öyle şeylere girme.
Yapmış. <laughs> Apo olsa yapardı şimdi onu.
Yapma yapma. Dönmüyor. Bize bir apo lazım onu yapacak.
Ha şeyi de açmadık ya.
Airdrop. Ne?
Gelsen oraya. Turuncuya.
Ha olur. Ama onu yemişlerdir ya. Onu sana kalmaz kanka.
Unuttum ben onu.
MM'de yamyamlar.
Drop'u o kadar yok ki onun ya. Var mı?
Ya onu yemişlerdir hani.
Yemişler evet. <laughs> Hiç gelme hiç gelme yemiş.
<laughs> Ne oluyor lan? Markımda airdroplar var, ona gidelim.
Onu aldırmazlar bize ya. Çok açık değil mi o? Bak almış bile adam. Bilerek sıkıyor.
Yemem ya burası. Bu başkası ya. Bu adam arkadaşını kaldırıyor oğlum adam. Yani burası öyle bir yer ki. <laughs> Herkes bir kafasına göre takılıyor.
Markımda koşuyor.
<laughs>
Vadili biri soldan.
Ben şu drop alıp geliyorum.
Sürüyorum ben de seni.
Ben geri senin yanına geleceğim.
Geleyim de orada adam varsa.
Yo boş boş. Rahat ol ya.
Koruma ateşi.
Motor soğumadan ya. Motor soğumadan aldım ve çıktım.
Evden bak.
Daha deminki pozisyon güzeldi, ben diyeyim sana. Burayı vermek.
Hı hı, geleceğim. Bizim şu taraf da gelecek ha turuncu.
Aynen var var, orada da var. Sağdan çek çek şimdi. Adamlar airdrop'ta. Ne oluyor kanka? Araba gitmiyor.
Dikkat et.
Ben çok kötü kaldım ya. Evde darlıyor.
Ölme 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 ölme. Yıldayım.
Şu an iyiyim. Helal. Ana drop'takini mi vurdu?
Bir saniye. Hayır hayır hayır. Orada mı var?
Öyle. Bizim bu arkamız boş herhalde ya.
Oğlum o smoke işi vurmak ne ya? Yo, dolu dolu. Burada var mı oynar?
O taraf boş. Sağ var onun.
Karıya sür.
Yol tarafı.
Ben bir kayacağım aşağı.
Bu tarafta olması lazım. Turuncuda.
Ha, onu sende ya orası.
Tam görmüyorum ben orayı. O yüzden dedim.
Oradan ölürsem
Üstüne gelir, gelebilir.
vebali senin. <laughs>
Uzak darlıyor. Bilmezsin ya.
Oradan sıkıyor ya o şey aynen sarıdan. Ha gördün lan.
Badili.
Durmuşlar abi. Değil mi? Neyse çocuk. Alanda mı onlar? Alanda.
Taraf alanda da bu sağımız ne yaptı ya?
Sağdan ses yok.
Kanka ben de bu kayada oynayacağım.
Ha Sami şu an koşuyor. Sami şu an koşuyor.
Gördüm şurada.
Headshot'lı.
Turuncu turuncu.
Bunu da vuracağım.
Badili. Öldün çık. Lan!
Aynen öldü çık.
Havada giderken mermi vurdun adamı ya.
<laughs> Aa, arabayla çıktılar.
Arabayla geliyor. Hepsi çık. Biri orada ama herhalde. Biri duvardaydı.
Olabilir.
Ama iki sağ iki sol.
Headshot'lı.
Öbürü hala kayada.
Sol kaya.
Buraya mı gelmiş? Kayaya geçti o da sağ. İkiler.
Nasıl olacak?
Ha oraya oyun yaptı.
Bizim de gitmemiz gerekecek oraya.
O oynayalım bir ön tarafa. Ha yok fight'ta lan çocuk.
Fight'talar ya zaten. Ben de low'unu oynuyorum. Solda mı?
Valla sıkıyor mu da darlıyorum da.
Önümde.
Ha öyleli.
Oradan inerken vurdu ya.
Görmüyorum valla.
Direkt üstümde arkaya doğru koşuyor. Kişiler.
Kanka SMG'si var ya.
Bana oynama ya. Beni sal. Naklarsan anca öyle.
Yok hem knock bir de sağdan da hem sağdan hem soldan knock almam lazım.
Solumda. Bitirmeye geldi beni.
Kanka salak ya yani.
<laughs>
Abi böyle bir gameplay yok abi ya.
Hayır yani kili alsa ne olacak orada?
Mermi de azaldı da. Öbür takım oynar umarım. Ulan dışı yok öldü bu. Bir confirmledi helal olsun.
Öbürü bir can.
O ne oğlum?
Oğlum adam ışınlanıyor. Adam ışınlanıyor. <laughs> Adamın pozisyonu iyi.
Yok ya alan dışı o da.
Nice shot.
Neyse gitmedi ama sanırım ya.
5 mermi ona göre.
Yeter yeter. Oğlum oynamayacağız zaten ya.
Kanetesi var ha.
Sorun yok ya, iki tane medkit'im var. Arabayı bir götürebilsem biraz daha ileri güzel olacak da. Ben mi çıkacağım ilk o mu çıkıyor şu an?
Bence sen çıkacaksın.
Ben çıkıyorum değil mi hala? Buraya kadar sürebilmem lazım ya.
Oy daha yakın. Smoke var ya. Smoke'la gidersin bence oraya rahat.
Yapacağım yapacağım. Bir tane hit atsam öyle yapsam diye düşünüyorum da. Gitmiyor kanka araba.
İndi mi lan?
İnmiş ha. Evet. Avukta mermi yok ona göre.
Var var, 15 mermi var. Ölecek zaten ya, gerek yok.
Ama mermiye gerek mi var işte, o da bir soru.
Aynen. Gel gel. Güzel çaldım ya killerini. Bakalım kaç tane çalmışım. Hiç çalmamışım bu arada bak.
Vallahi iyi çaldın ya.
Hasarım kaç? <laughs>
<laughs> Ama hasarın vardı. Benim killerimi çaldın, gerçeğini değiştirmiyor.
Yok gayet hasarımız var abi. Bak bir önceki maça baş. Bak o zaman sen de bir önceki şeyi çaldın.
<laughs>
Hangi maçtı? GG. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. PUBG.com 10KDays desteklemeyi unutmayın lütfen.
Bir sigara içmeye belki de.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Hemen istiyorsun.
Peace.